Merhaba arkadaşlar. Yine bir iş ilanını kanalımızdan duyuralım dedik. Jandarma Genel Komutanlığı birçok şehirden memur alacak. İlanımızın detaylarına bakalım arkadaşlar. İçişleri Bakanlığı Jandarma Genel Komutanlığı 2021 yılı için memur alım ilanını geçtiğimiz günlerde internet sitesinden ve resmi gazete üzerinden yayımlamıştı. İlana başvurular bugün itibariyle başladı. Toplam 60 memur farklı şehirlerden farklı kadrolara alınacak. İşte memur alım ilanına dair detaylar. Arkadaşlar başvuru şartlarını Jandarma Genel Komutanlığı'nın sitesinden yine bakabilirsiniz. Özel şartlarına ve başvuru genel şartlarına orada yazıyor arkadaşlar. Bunlardan birini tutturamazsanız alınamıyorsunuz. Önemli olan birkaç hususa değineyim ben. 2021 yılında yapılan KPSS sınavına girmiş olmak ve tam ilan metnindeki ünvanların karşısına belirtilen puan türünden 60 puan ve üzeri almış olma şartı var. Yabancı dil sınavı da istenilen mütercim ünvanına başvuran adaylar için son 5 yıl içerisinde YDS'den Arapça 60 puan ve üzeri almış olma şartı var. Başvurular arkadaşlar 6-21 tarihleri arasınca yalnızca vatandaş jandarma.gov.tr internet adresinden ve Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi Başkanı Personel Temin Sistemi üzerinden E-Devlet kapısı vasıtasıyla yapılacak. İnternet ortamı dışında posta yoluyla veya şahsen yapılan başvurular dikkate alınmayacak. Arkadaşlar dediğimiz gibi buralardan bu adreslerden, internet adreslerinden duyurulara bakarak kılavuzu inceleyebilirsiniz. Şartları tutuyor mu tutmuyor mu bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden başvuracak olanlara hayırlı.